Bir katlama sorumuz var. Önce bir katları geri açalım biz burada. Katları geri açtığımızda deriz ki ya burayla burası birbirine eşit olur. Bu da birbirine eşit olur. O zaman orada bir ikizkenar üçgen var. Yani biz işte şuradaki küçük parçaya A diyecek olursak burası da A'ymış. Buna A diye açabiliyormuşuz. Bir de aşağıda küçük bir orantı var. Diyor ki DE gördüğün yere X diyecek olursan diyor. DE'nin olduğu yere X diyecek olursan diyor. AC denilen yer, yani şurası kaç x'e eşitmiş? 4x'e eşitmiş. Şimdi burada bir 30 derece diye bir açımız var. Bu 30 dereceyi biz acaba ne için nasıl kullanacağız? Hemen onu düşünecek olursak. Ya bir 30 derece bize niye verilir? Tabii ki de 30 60 90 üçgeni için verilir. Ancak şurada bir durum daha var. Onu da göstermek lazım. Ya burada bir orta nokta oluşmuştu ya hani A'ya A diye. Ben eğer bu A ile B'yi birleştirecek olursam aslında şöyle bir durum oluşuyor. Zaten burası 90 derece. Buradaki 30 60 90'ın dikini çizersem bu tam B üssünden geçmek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü paralellikten dolayı. Şimdi 30 derecenin karşısına benim normalde ne yazmam lazım? 2x yazmam lazım. Zaten o bu tarafı da sağlıyor. Demek ki bizim A noktasından çizeceğimiz yükseklik aynı zamanda nereden geçiyormuş? B üssünden geçiyormuş. Şimdi artık soru çok basit bir hale geldi. Hemen diyebilirsiniz ki ya 90'ın karşısında 4x yazıyor. 30'un karşısında 2x yazıyor. O zaman şuradaki açı 60 derece oluyor. 60'ın karşısı da ne olmuş? 12 olmuş. Yani normalde burası 60'ın karşısı 12 ise biz ona ne dememiz lazımdı? 2x'in kök 3 katı dememiz lazımdı. Demek ki 2x'in kök 3 katı dediğimiz şey 12'ye eşitmiş. Buradan x dediğimiz şey 6 bölü kök 3, yani genişletecek olursak da 2 kök 3 diye x'e hesaplayabilirmişiz.